Oğlum yok la keten.
Hmm.
Nereye gidiyorsun sen?
Arıyorum bir şeyler. Taş da yok. Taş da arıyorum.
Ya vurma beni. Allah rızası için vurma ya. Ya siktir git başımdan.
on tane keten buldum. Yok, yirmi beş tane keten buldum. Yarısı bitti.
Götünü silersin kanka. Yuh.
Aha, gif verdi. on beş dakika oynadım diye.
Ne veriyor gift'te? İki sandık.
Tabut veriyordu herhalde.
Evet.
Aha, ben buldum. Ya yok yaptım ben. Hem de fazlan bile var sana.
Geliyorum sana da. Klik klik knock knock.
Ya yok bastım da taş yok ok yapacak. Yay bastım taş.
Bende var.
Var mı ketenin hiç?
Yok.
Sıfır.
Bir tane var.
Bir taneden kastın
Bir tane.
bildiğin bir.
Aa bir.
Onu öyle bulmak daha zor lan.
Yok beş tane vardı. Ya da dört tane mi ne? Şeyi bastım bakar.
Adamlar yanımda ev yapıyor kaç.
Yanına geliyorum ben şu an. Çok az kaldı.
Biliyorum. Senin geldiğin yönde şey yok da.
yirmi tane buldum.
Tamam, bende yetmiş beş tane var. Aa, taş at biraz.
Ne yapayım lan değişik.
Aşağı hemen altımızda ev yapıyorlar. Şu eve bak.
Evet.
Onlara gireceğiz. Mi?
altmış dört canım var ama. Gelebilir ya. Tamamladıysalar eve girmeyiz.
Al.
Ne veriyorsun lan bana? Ne yapalım, girelim mi?
Şu, onu değil. Şuradaki evi yapıyorlar o.
Nerede? Bunu mu?
Şunu. Aha. Çatısı duruyor hala, yapmamışlar.
Yanında duruyor. Fake değilse.
Yanında keten de var öyle.
Kanka şu arka tarafına sıkıyorum.
Kırsan ben vuracağım. Headshot.
İki kişilermiş lan.
Bir, biri düştü.
Tamam.
Diğeri de düştü.
Helal. Burayı kapatalım hemen.
T C inşaat engeli. T C koymuşlar. Al. Oo! Gir, yol ver ya da. Kapı bastım. Yap yap, duvarları yap hemen. Geliştir geliştir hızlı.
Kapı koy kapı.
Al. Kapı bastım şu an.
Bende de varmış zaten kapı kanka, adamdan aldım.
Dedim.
Neye basacağız burayı amına koyayım? Şeye mi basayım direkt?
Oduna bas oğlum. T C'de bir sürü odun var.
Hmm.
Al yere at. Oduna.
İyi desene. Gelmiyor. Üst, ka- üst kata iki tane ikili kapı lazım. Bastım ben. Birisi geliyor.
Çekil.
Temizledin mi şeyi? İnşa engelini.
Hayır.
Temizledim.
Adamlar ikisinde de yay yok var.
Tamam, bir daha al şeyi, inşa engelini.
Aldım aldım.
Ben şeyi basacağım kendime ya. Yukarıya çıkmalarını engellememiz lazım.
Ben yatak bastım kendime. Ah yedim.
Yeme sakın, hit yeme.
Yedim.
Kilit var mı sende?
Yok.
Atladı.
Busluyor.
Busladı. Arda yukarıda olabilir adam.
Can, canım az. Dolduruyorum. Buslayamadılar daha, koy.
Kapattım.
Tamam. Hey, hey.
Çok güzel abi. Yatak bas kendine. T C'de var elli beş tane keten. Yemek yap pişireceğim şimdi kanka ben. Onunla doldur canını.
Neyi basacağım yatak?
Aynen.
Buna da bir tane kilit yapayım mı T C'ye? Going yemeyelim diyeceğim de yemeyiz going, tamam.
Yap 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 yap.
Arda şimdi kapıyı açacağım, kapıyı açacağım.
Slash gift. Dur, kit değil, gift available. Gift.
Bak kap kapıyı açacağım, tamam mı? Dikkat et. Üst buranın üstü gelişmiş değil. İyi lan, adamlar hain pusu atmaya gelmemişler.
Tren hemen önümüzde lan, ne güzel.
Sağda kot, koton var sağda.
Oo kenevir. O hem de iki tane kenevir. kırk yo beş beş verdi ama.
Oh.
Aa önümüzde adam var.
Gördüm onu. Beyazlıyı diyorsun değil mi?
Solda. Aha solda patates var.
O da bize doğru koşuyor manyak. Niye? Yayı var.
Bir it. İki.
İyi ben de vurayım da öldüreyim.
Güzel de o kapı, iki kapımız daha oldu.
Demir değilse işe yaramaz.
<laughs> Yayını aldın mı yerden?
Yo, sen alırsın diye bırak. Burada aldım.
Nereye düştü? Senin boşa salladığın kemik okları da toplayayım da. Kemik oku da tutturursun be oğlum.
Kanka amına koyayım, sıkıyorum sağ tarafa gidiyor. Sıkıyorum sol tarafa gidiyor manyak.
Seni vurdum hiç.
Ha.
Medkit sandığı. Medkit.
Şey. Gelmiyorum oraya, ben gidiyorum başka yerlere. Ha orada kesin adam vardır ha. Değil mi sana?
Şu an trende bence de vardır birileri.
Kanalizasyon da boş ha. Bunlar manyak amına.
Arka tarafa bakayım. Oğlum bu serverda kanalizasyon alınıyorsa o serverdakiler manyak.
Dur bakayım şu yatan trene bakayım.
Orası da boş. Bari komponent kıralım da. Level bir workbench crossbow basalım.
Evet, Ha?
İyi, deri eldiven çıktı. Varilleri kıralım diyorum bari.
Varil var mı ki kralım ama? Onları da almış pezevenkler.
Ama ben bir, bir tane buldum, kırdım.
Yok harbi onları da almışlar ha, burada olması lazım normalde.
Proton aşağıda var işte. Bir metal buldum.
Oranın arkasında sandık var lan.
Aha.
Yemek sandığı mı?
Evet. Sadece su var. Aldım, erimiş demir.
Aa, içeride silah sandığı var.
Evet var lan. Ne çıktı?
Hazmat. Bir de teknoloji çöpü falan.
Hazmat. İyi, level bir workbench atarız iyi.
Giyeyim mi lan hazmatı, ne yapayım?
Giy. Envanterinde yer varsa giy.
Giydim. Şu yukarı çıkıyorum ben o zaman kanka hazmatla.
Ben dönüştürücüdeyim. Aynen, sen oraya çık, ben dönüştürücüye giriyorum.
Git git.
İyi. Bir tane de bende var.
Halatlık bir şey çıktı mı hiç?
Halatlık bir şey çıkmadı. Bir tane halat var bende de.
O lazım ya. Ne var?
seksen beş şurada.
Sen mi kapattın?
Ka- Al. Hayır. Silah sandıkları yenilendi. Silah sandıkları yenilendi.
Nereden biliyorsun lan?
Benim ar- arkamdan silah sandığı çıktı çünkü. Al- Aldım S M G bilgisayar S M G body falan çıktı. Kanalizasyona gidiyorum.
Oh, ay, let's go. Sen kapatmadın yani değil mi kapımı?
Yok yok. Silah sandıkları yenilenince otomatik kapıları kapatıyor ya.
Sıçmalık.
Kanalizasyon hala boş.
Trenin içi de var.
Heli.
Buraya geliyorlar.
Dönüştürücüye iniyorlar.
İniyorlar. Hain pusumuz yok mu peki?
Boş buralar. İ- Aha. Gerizekalılar. Yürü. Ben de hazmat giydim.
İçeride var.
Yok dışarıda bir tanesi. Sola doğru koşuyor.
Ben arkaya dolaştım. Arkaya dolaş.
Kanka kanka gel gel. Bir tanesi ayrıldı.
Arkaya dolaş.
Önümde bir tanesi kanka şeye doğru gidiyor. Büyük kuleye doğru gidiyor. Gidiyorum ben bu adama doğru.
Ben içerideyim şu an.
Hı.
Yani içerideyim derken dibindeyim. Helikopterin yanan yerin dibindeyim.
Kanka bir tanesi sola doğru gitti.
Kanka sola doğru gitti. Güzel bir info değil.
Uzun kuleye iki yüz yirmi iki yüz yirmi tarafına, uzun kulenin o tarafa.
Bunu biliyorsun değil mi?
Şalter açıyoruz ya bir tane.
Ha. Aşağıdaki şalter açık mı diye bakacağım.
Gel bence ona gidelim.
Buradaki şalteri açmışlar. Kapattım.
Tamam Arda.
Kanka buna kart var. Kart var. Kartın oraya pusak gelirler ayağımıza.
Gelecekler de zaten. Şu koşan sensin değil mi?
Aha.
Da ben bir tanesini gördüm. İkincisi yoktu. Kuleye çıktı yüksek ihtimalle kanka. Aynen geliyor.
İkisi de geliyor. Önümdeler. Crossbow'lu ikisi de. Bir hit.
Bir tane bir tane hit.
Headshot. İkisine de bir, birer hit attım, öldüm ben.
Okey.
Düşürdüler beni.
H S.
Headshot attım, çok güzel. Bir hit'e düşer o. Çok güzel.
Öldü.
Öbürü sende. Double barrel var, yaklaşma. Şırınganı bas. Aa, bendeymiş şırınga.
Şırıngam yok.
Beni kaldır. Uzaklaştı, beni kaldır.
Kaldırıyorum.
Geldi.
Kanka yukarı geliyor. Yukarı geliyor. Sana geldi.
Kaçırdı ikisini de. Yayım okum yok.
Tamam koşuyorum.
Geri dön, döndüm, alacağım yerden.
Vurdum bir. Vurdum iki.
Sağa kaçtı gibi duydum.
Aynen sağda.
Yaklaşma yaklaşma. Gel diğer adamı lootlayalım istiyorsan.
Lootla tamam.
Canın kaç?
kırk altı yükseltiyorum, basıyorum.
İki tane iki, iki tıbbi attım yere.
Nereye attın amına koyayım? Arda nereye attın?
Orada bir yerde yere attım.
Yok amına koyayım. Adam geliyor.
Kanka ta nereye bakıyorsun?
Dur dur pusuyor geliyor sağda hemen sağda sağda. Şurada hemen.
İki hit.
Ben rushlıyorum amına koyayım. Sen oradan şırıngaları al.
Şırıngalar da burada. Aldım.
Tamam. Önümde.
Kaçıyor.
Geldim.
Dağıldı.
Biri.
Öldü.
Headshot öldü.
Helal. Aldın değil mi adamı full?
Zırhı duruyor, üstüm full dolu.
Tamam, bunu alıp çıkalım o zaman ya.
Double barrel crossbow tıbbi şırınga falan filan.
Bunu çekiyorum ben o zaman.
Çek bunu.
İyi bunda kankam abi. Bak.
Yo setli ya yoklu. Birine nişan alıyor ama tutmuyor.
Yok çıplak derken kemik set.
Oradakini demiyor.
Solunda adam var Arda.
O ne kötü? Gel burada çatışıyor adam. Kurt kafası var.
Tamam ben şunu öldüreyim de. Sonradan ya, şey sıkıntı yaratıyor. Geliyorum Arda.
Biri. Herif bana kaçtı salak. Üstüme niye rushlıyor lan bu? Ben korkuyorum bundan.
Yanındayım.
Headshot yedim.
Tamam çık. Bir hit. İki. Öldü.
Üstüme niye rushladığını anladım.
Ölmedi lan. Headshot vurmuşum. Tamam şimdi öldü. Ha bu işte kanka manyak.
Yukarıda dağda bir daha var. yüz yetmişte.
Ha bunun üstü dolu full.
Sen onu lootla, ben ona sıkıyorum.
Full Arda full doluyum. Atıyorum dur.
Bir hit. Tamam.
Hmm, ne alabilirim? Kamera var.
Sal sal etrafa bak.
Çıktım.
Al işte yine beni vurdu.
Nerede? Yukarıda.
Yukarıda. kırk, kırk canım.
Vurdum bir. Vurdum iki. Vurdum üç.
Düştü.
Düşmemiş olabilir. Düşmüş. Nereye gitti? Arda bu da dolu.
Ben de doldum. Anasını satayım. Yemekleri yiyeyim dur. Bunda ne var? Oy.
Var bir şeyler ama yapayım da. Bırakalım çıkalım mı? Yeter mi? Ha? Ne diyorsun?
Alabildiğimi aldım.
Oh.
E, double, double barrel mermisi çıktı on iki tane. Kanka ben ilerleyemiyorum. Karakter takıldı. Heh, düzeldi.
Çimenlere girersek bize girebilirler Arda.
Abi yapma. Atma izmaritini denize. Şu önümüzdeki var ya.
Geri alamaz. Ha.
Onlar, onlar öldürdü beni.
Onları ben aldım.
Aktif, aktif onlar.
Yazdım kenara Arda. Onların seti
Ölüm de burada. Bakayım duruyor mu? Çıkıyorlar evden.
Çıkıyorlar. Manyak mısınız lan?
Çıkıyorlar bu arada kanka.
Açtık, açtık kapıyı. Vurdum biri. Tamam yürü yürü.
Atladım aşağı.
Yürü yürü. Yok atladıydı kaçtı.
Bir daha çıkacaklar.
Vakit kazandırdı bize. Bir hit attık en azından.
Şimdi sen git dönüştürücüye.
Ben hemen dönüştürücüye giriyorum.
Ben vuramadım ya.
Kapı, evden çıkan ama.
Hmm. Vursaydım kendine gelemezdi bize. Nasıl vuramadım onu ben de anlamadım da bana vuracak diye herhalde kanka solladım birazcık. Karavana gitti.
Açtım.
Okey. Ben de çıkıyorum.
Bu kartla bu arada iki kere girilmiş, canı yarıda.
Burayı da ben açtım.
Açtın mı? Okey. Aa şey bende değil ki.
Elektrik sigortası bende. Geliyorum.
O da ben yanında olsaymış. Aynen ikisi de açılmış. Bakalım. Sigorta yok içinde.
Geliyorum ya.
Tamam ben ka- kapının oradayım.
Beni bekle lan. Video, videoda çıksın. Manyak.
Ya video da çıkar zaten. Ben söylerim, bağırırım.
Neyine bağırıyorsun ama?
Aa şey sar çıktı sar çıktı diye bağırırım.
Gerek.
Koyunca haber ver de okutayım.
Amına koyayım gözükmüyor mu orada koydum koydum.
Girilmiyor oğlum.
Kartı sokacaksın kartı.
Çalıştırdın mı koyduktan sonra?
Oğlum çalıştırma diye bir şey yok.
Sok girmiyor. Var.
Nasıl var amına koyayım ya. Evet şu şey var burada değil mi? Burada da var ama. Açtım. Oldu mu?
Hala onu.
Bir orospu çocuğu kapattı mı acaba? Evet kanka bir tanesi kapalı.
Ulan bize, benim yaptığım taklidin aynısını bize mi yapıyor bunlar?
Evet dönüştürücü adam var.
Işık açıp gideyim mi ben? Sen gör.
Onun tam tersini yapsaydık. Ya amına koyayım çıkma da çıkamıyorum. Kanka şu anda arkanda değilim ha. Ya hay sokayım ya karanlığına.
Kapalı mı?
Açtım. Kapalı. Tekrar açtım.
Suikast düzenliyorlar bize amına.
Allah Allah. Sen burada dur ben gideyim diyeceğim ama.
<laughs> Oğlum öyle de yapmazlar herhalde amına koyayım, o kadar da değil. Onu kapat da kanka.
Merdivenden çıkalım mı?
Etiket etme bizi.
Şey açık mı? Açmamışsın ki şalteri.
Açık açık burası açık, gel.
Ha, açmış.
Var mı ki içeride?
Çekil.
Var.
Var.
Ne var?
Buz kazması.
Almıyorum ben şeyleri.
Çöp.
Python.
Python.
O, onlar silah sandığı değil, bakmıyorum onlara. Sen alırsın.
Aç aç. Benim, benim üstümde olmadı.
Burada da bir tane Python.
Harbi mi?
Ha.
Onu da sen al. Red Key'i aldım.
Çektim buraları kanka. Buralar zaten komponent normal.
Gel şunları da dönüştürelim hemen hızlıca.
Bence direkt eve gidelim. Sonra bir daha gelelim.
Level iki workbench'i de çıkartırız hazır geceyken bence.
Bir ölme şansımız da var ya.
Birimiz kaçarız. İki Python'luyuz.
Ya hay soktuğum yerin... Abi bu nedir ya?
Ben hazmat da giydim üstüme.
Yalnız yattıysalar var ya içeri.
Işık açıyorum ben. Kapıyı kapa, aynen öyle. Temiz. Şırınga var içeride. Aldım.
Ben benim şırıngam ya.
Okey. Üstümü boşaltıyorum.
Boşalt çık.
Aşağıya da koydum bir şeyler. Sen toparla.
Okey.
Kapatma da makineyi.
Ben kapatmadım ya. Kendisi doldu amına koyayım. Alta bıraktın ya.
Ha. Bu ne lan? Elektrikli su arıtıcı.
Ne lazım lan şeye?
Python'a mı?
Ha.
H Q lazım, şey lazım, boru lazım.
Boru bir tane var bende.
Bir de yay lazım.
Yayı dönüştürmüyor.
Bende iki boru var. Evde dört boru vardı sanırım. Evde yay da var.
İyi.
Sabah da oluyor. Makineyi sal işin bittiyse ben toplayayım, hurdaları da bırak.
Ay, bırakayım mı?
Bırak bırak ben alayım hepsini.
Hı.
Güzel, dört yüz küsür burada. Evde de yüz elli iki yüz vardı.
Kapıda birisi olabilir ha.
Bir dur lan, beni de ittiriyor.
Ben çıkayım da.
Gel direkt buradan.
Onların evinin oradan geçmeyelim yalnız ha. Şansa göte balığa vururlar, öldürürler bizi amına.
Hı. İstiyorsan o- Faytonlarla onları da düşürelim diyeceğim ama direkt.
Sağ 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 sağ. Oğlum altı mermi var, neyi çalışıyorsun?
Sağ, sağda asıl evleri kanka adamların.
Nasıl sağda amına? Oradan geri
Bildiğin şu an tam adamların evinin önüne gidiyorsun.
Tam daha sağlı gidelim işte diyorum ya, bizim evin o tarafa doğru.
Adamlar evden çıkmış.
Sağ yap full. Bırak boş ver adamı.
Bana koşuyorlardı en son, bana doğru.
Kanka bizim evin o tarafta da adam var.
Yön ver bizim evin o tarafta.
Ee, yüz yirmi.
Şey anlatmıyor kanka.
yüz yirmi yüz on e, ağaç arası. Görmüş olman lazım ama.
Ben arka, arkamızı kesiyorum, kovalıyorlar mı diye.
Koşuyorlar şu anda. Koşuyor, bir tane adam vardı burada, koşuyordu en son.
Tamam, arkamız şu an için temiz, göremiyorum. Oradaki adamı da gördüm. Sen anlattığında.
Sağ tarafa doğru kaçtı.
Yüz, aha yüz yirmi deyince gördüm ama tam böyle ormanın içine girerken gördüm. O kaçırdım biraz.
Ha orada bir yerde ya.
Bulut yolunda. Ne?
Siktir et, boş ver. Eve bir gidelim de. Böyle saçma salak bir şey de. Evin tam krokisini alabilseydik bari devam ettirdik ha.